Lan ben markete gidiyorum, bir şey istiyor mu?
Bir tane cuguli çikolata al, bir tane Erospo makarna al, yeriz akşam.
Tamam da sen ne yapıyorsun lan benim PC'de?
Karta azıcık para attım, CS'de kasa açıyorum.
Bak 10 dolardan fazla harcadıysan seni damacana şişesi yaparım. Lan.
Ne oluyor lan, neredeyim ben?
Merhaba SCAHRT.
Sen kimsin lan?
Dinle, seni vuran kişi var ya, işte o arkadaşın aslında seni sevmiyor, senden kurtulmak için seni öldürdü, o yüzden onlardan intikam almalısın.
Tamam o zaman değiştir beni.
Lan! Gaffur kaçın.
Bakın, buradan çıkmanın yolunu arıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Abi arkamda çok adam var. Nerede? Bir daha senin silahının düğününe gelirsem Ömer'in arabalı yatağı olayım emi. Anasını satayım da.
Gafur ne yapıyorsunuz be? Lan neredeler lan bunlar?
İstersen gel uçakla bakak.
Baba, ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Evet, uykumu alayım ki yarın okuluma gidebileyim.
Kalk gibiş.
Ne oluyor?
SCAHRT neredesin, seni çok özledim. Lan SCAHRT, sana ne olmuş böyle?
Birincisi artık ben senin bildiğin SCAHRT değilim, ikincisi de söylediklerim kişi şu anda cehennemde, sen de onların yanına katılacaksın Heke.
Hiç sanmıyorum, önce beni yenmelisin. Nerede lan bu?
Arkana bak Heke.
Şimdi seni bitireceğim SCAHRT. Birazdan kendine gelir, şimdi kaçmam lazım.